Selamlar sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bugün sizlerin karşısında Suspects oyunuyla sizlerin karşısındayım. Ee, mobil oyundaydı zaten, sizlerin de biliyorsunuz. Ee, bilgisayarlarda oynanamıyordu. Şöyle bir sizlere çok çok güzel bir haberimiz var ki oyunumuz artık Steam üzerine yavaş yavaş gelmeye başladı. Şu anda sadece Suspects'in içerik üreticilerinde var. Şimdi dostlar, Steam'e oyunumuz geliyor dedik. Şimdi oyunumuza hızlı bir şekilde giriş yapalım. Hani bizde on bin elmas var. Bu biraz fazla, hatta on bir bin diyelim. Sizlerle beraber hemen hızlı serisinden oynamak için bakayım, şurada oyunumuzun sesi açık. E, altın bileti satın alacağız ve altın bilette neler var bunlar sizlere göstereceğim ve videoyu sonuna kadar izleyen dostlarımız için de on kişiye savaş bileti, yani altın bilet iki yüz kırk elmas göndereceğiz dostlar. Bunun için videoyu sonuna kadar izleyin. Ne zaman, nerede, ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim dostlar. Serisinden kilidi aç diyelim ve altın bilet kilidi açılsın. Şu an ses yok, farkındayım. O yüzden hemen oyunun sesini açacağım. Ama önce buradan alalım alabildiğimizi. İleri diyelim. Oyunun ben normalde şeyini kıstım. E, kapatmıştım. Müzik sesini kapatmıştım ama sizler için şu anda açacağım. Yani şu anda sesi gelmiyor. Neden gelmiyor hiçbir fikrim yok ama bir şey değil mi? Ben bunu çok beğendim. Ha. Ve şöyle de bir şey var. Oyunu önerdiğin için teşekkürler. Şunu aldım. Bir arkadaşa anlat. Hani bir arkadaşımız bizim sayemizde, bizim kodumuza girdiği için bize de elli elmas göndermiş Suspects. Buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize de sponsor oldukları için. Hani bize de böyle bir imkan sundukları için. Şimdi dükkana girdik. Dükkandan buradan bayağı bir elmas harcayacağız. Nedense on bin elmasımız var. Hemen şu nadir kartımızı serisinden çekelim. Ama bunun sesi yok. Ben buna çok uyuz oldum. Ben buna çok uyuz oldum çünkü oyunun sesi yok. Hani bunun içinde yapabileceğim bir şey yok. Yani normalde şeyimizin sesi var ama çıkmıyor. Niye çıkmıyor çözemedim. Bir beş on tane çarkıfelek falan çeviririz. Şuradan ne alsak? Karakterlerimiz var. Kostümlerimiz ne alsak ya?
Hani kostüm easy easy miydi lan bunun ismi? Kuzi. Kuzi'de zaten kostümümüz var. Ne var başka? Dükkana bir gelelim. Pepper'da bu var. bin iki yüz elmas da çok be. Buraya zaten yeni bir tane set gelecek. Ee, bir iki hafta içerisinde. Ee, o seti zaten çekeceğim. Onun da duyurusunu yaparım. Buradan bir tane yeni karakter diyelim. iki yüz kırk elmasa bakalım ne gelecek. Bakalım ne geldi, ne geldi, ne geldi. Jade geldi. Çok sevdiğim söylenemez Jade. Buradan şey yapalım ya, çarkı felek çevirelim. beş kez çevirelim, zaten indirimli falan filan fıstık. Şimdi hemen çevirdik. Ne geldi? Rol bileti geldi. Bir. Katil rolü geldi. Tekrar rol geldi. Misafir rolü. Tekrar misafir rolü geldi. Son çevirme, tekrar misafir rolü geldi. Onları da sizlere hemen anlatayım dostlar. beş dört tane misafir, bir tane katil bilet. Şöyle hemen bunlar için de bir kısa özet geçeyim sizlere. Mesela atıyorum burada e, rol biletleri var. Şunu aldığınız zaman atıyorum mesela e, oyuna gireceksiniz. Oyuna girdiğiniz zaman bakın oyna diyelim.
Oli ve Fuzi kesin katil.
Merhaba kanki.
Yanlışlıkla oyuna girdik. Aa, yanlışlıkla oyuna girdik. Neyse bir oyun atalım arada biz serisinden. Ya ama tamam yaptık.
A few moments later.
Salak mısınız?
Oynayan kim?
Fuzi bunlar çok saçma oynuyor, boş ver.
Salak salak hepsi salak.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ortağıma diyorum ki.
Neyse zaten bize boşu boşuna kestiler. Daha fazla oyunda durmaya gerek yok. Oyunun sonucunu hiç şey yapmadım. Aha, müziğin sesi şimdi geldi. Çok şükür ya. Bu sefer de çok. Hani telif melif yemeyelim. <laughs> Sıkıntı olur ondan sonra. Şimdi ee, biz ne yapalım? Altın biletimize bakacaktık. Ödüllerimize. Şurada karakter verdi. Şu şapka bayağı hoşuma gitti. Hani bu sezon özellikle çok hoşuma gitti. Yani toplam mücadele'lere bakalım. yirmi beş, yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş, yani yüz yetmiş beş elmas veriyor sizlere dostlar. Ee, şöyle söyleyeyim, benim sizlere verecek olduğum iki yüz kırk elmasın değeri de yani Türk lirasından almaya çalıştığınız zaman kırk yedi T L. O yüzden hani e, bu videoyu nasıl yaparız hiçbir fikrim yok. Ama yorumlara oyun içerisindeki I D'nizi yazmanız gerekiyor. Onu da nereden bulabileceksiniz hemen söyleyeyim. Ayarlara tıkladığınız zaman ayarlarda açılan yerde şurada Player I D yazıyor. on yedi A sıfır E yedi F F benimki. Mesela Ben sizden kod istediğim zaman buradaki oyun içi kodunuzu vermeniz gerekiyor ve Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor dostlar. Hani şartlarımız çok basit. YouTube kanalımıza abone olmak, videoyu beğenmek ve Discord sunucumuza gelmek. Tabii ki de oyun içi I D'nizi yorumlara yazmanız gerekiyor. Bunları e, yapan ilk on kişi, yani kim yaparsa çekiliş falan değil, yapan ilk on kişiye, bana gönderen ilk on kişiye iki yüz kırk elmas göndereceğim dostlar, bilginiz olsun. Hani bu şekilde daha da çok içerikler, daha çok karakterler, daha çok setler ve daha çok güncellemeler gelecek tabii ki de. Özellikle bilgisayar sürümü istediğinizi çok çok iyi biliyorum. O da yakın zamanda gelecektir. Şöyle de bir onun da duyurusunu yapayım. Ee, mesela atıyorum e, biz oyun firmasıyla şu şekilde konuştuğumuzda hani bu konuda görüştük. Ee, bizlere söylenen şu, e, Steam'e gelecek ama takipçileriniz için erken erişim kodu alabileceksiniz dedi. Atıyorum ben e, takipçilerim için yirmi tane erken erişim kodu isteyeceğim. Atıyorum e, normalde Steam'de atıyorum on gün sonra çıkacaksa sen bugün o oyunu oynamaya başlayabileceksin. Bu şekilde avantajları olacak ama bunlar bizlere ulaştığı zaman ben de sizlere bunu duyuracağım zaten dostlar. Bilginiz olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.